Devam.
Suyu bulduk.
Bulduk Allah'a şükür. Köydeki insanlara hayırlı uğurlu olsun.
En çok şu yaşları çek de ne olur olmaz. Bunlar hatıra kalsın.
Sırt gitti var lan. Drone havalamış gibi.
He.
Ya doldurun la.
Ha? İyi vallahi çok şükür.
No no, bunlar beton ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hakan işte böyle çalışıyoruz.
Çek kardeşim çek.
Osman Karacı çek.
Yok be.
Oo. Çektirme lan.
Kumya
Kamerayı zorlu ya.
Kumya da karıştırmış ki.
Sahte tabanca gibi.
Adem Adem.
Çek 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 çek.
Karıştırmış ki onu.
Kime söküyorsun? Tamam yeter işte.
Ya
Girmedi lan.
Ne girmedi katı kutu ya.
Bu mesafe.
Ya bu da çok. Koy kıtmaya mı diğeri var mı? Tam diğeri mi acaba? Yedi tek ha.
Bari var bari koy
Ama kurt var herhalde.
Ben o kabını bu bir de kam
O tam orası ne?
Osman.
Buraya
Osman.
Doktor bir buraya çek. Belki yere olmaz.
Uğraşara şurke bakalım.
Ama
Hadi bari kumeyuna tabi jüri bitti işi.
Kulübe lola tijî
Oo tadar çirke.
Simon da para alıyor.
Ma bir
Osman.
O bir o ki bu da.
Çabuk gotma be, çabuk gotma.
Arkadaş
Ben kavga gole tek tek tek.
Sen sıkıştırın, ben burası sıkışmış zaten. Bu taraf sıkışır.
Hı? Kaçırmış mı acaba ya?
Baksana şu boru sanki yamuk.
Dikkat dikkat.
Bu kabı kemek tam beton nerede?
Bu bu.
Beton işi var.
Tamam.
Maksat, onlar maksat.
Bir suyu, suyu göster bakayım bir. Şöyle yukarı kaldır bir.
Bakalım yokmuş o belki. Çabuk kapa. Mıcak bu kere. Çok çok. Bekle şimdi. Ay yavrum ay yavrum ay yavrum ay. Ey maşallah maşallah.
Su geldi, su geldi, su geldi.
Bitti bitti bitti. <laughs> Yeter yeter ola zorla akıyor.
He. Daha da artıyor ha gittikçe.
O daha gittikçe dolduğu zaman daha da güzel akar.
Tabii.
Yo ijovi başkonuş partara. Başkonuş içinde suyunda daha çok. Şu, bak daha hala. Şu şeyde şu. He? Hadi go. Ne canım fazla karışma. He, bu mu? Ya haydi çeker. Ben öyle gitme.
Ya hiç o taş öyle tutar mı? Aradaki taşı nasıl koyacaksın?
Hey zaten. Endek tepe dokun. Hadi.
Kamera çekiyor.
Hayır tabii endek tepe dokmuş ki. Yani çok şey
Ekip çalışıyor.
Bana çuvala, çimento bana çuvala.
Kurusun dedi on dakika dinlemedin, ne yapayım?
La bugün takmıyor. Ama bugün takmıyor. Takıldı ya işte.
Ne takıyorum abi buraya?
La la onu takma takma. La bir temizlensin sulu.
Temizlensin.
Ma ma diyorlar sen
Bana o da gir bakın. Çarpı o hiç su çekmiyor.
Şuraya oraya çimento dökelim. Tam, tam çimento olarak ne?
Akıyor akıyor. Ya suyun içine çimento tutar mı?
Oo içi dolmuş ha.
Olur mu? Kayarın üstüne. Şurada kum var hacı, hacı. Kum var, kum kum. Ha şurada torbada kum var.
Efendim abi.
Yoca ya sen ne pele buritini. Hacı pele man. Pele ne mecidi pele.
Kaptaj maktaj.
Şa şarjı dışarıdaydı, duymamış olabilir.
Dur badine, dur badine, dur badine, dur badine, hadi.
Dışarıdasın. Ha, ben iyiyim ya, sen ne yapıyorsun? Başladın mı?
Ya çimon tavır ne gra abi dişi de ya.
İyi. Ee, dershane nasıl? Oraya, oraya ne zaman başlayacaksın? Tamam başladım da yani tamam öğrenci geldi mi?
Paşa! Kuma tarıyor?
Tamam. Ö- öğrenci sayısı kaça yükseldi? İyi yeter sana daha çok iyi. Fazla yorma kendini.
Buraya bizi bir bir logar taş yapacak.
Gece yarısına kadar az olsun.
Tabii ne ne yapıyorsun?
Temiz olsun. Haftada kaç gün başlıyorsun şeye?
He.
Ee,